Bosna Hersek'in doğusundaki Srebrenitsa'da 1995'te yaşanan soykırımdan kurtulmak isteyen Boşnak sivillerin orman yolundan güvenli bölge Tuzla'ya ulaşmak için kullandığı güzergahta geleneksel olarak düzenlenen barış yürüyüşü binlerce kişinin katılımıyla 8 Temmuz'da başlıyor. Halk arasında ölüm yolu olarak da nitelendirilen orman yolunda 3 gün boyunca devam edecek yürüyüş kapsamında katılımcılar yaklaşık 100 kilometre yürüyecek. Avrupa'da İkinci Dünya Savaşı'nın ardından en büyük insanlık trajedisi olarak nitelendirilen soykırımın 27. yılını anma etkinlikleri kapsamında bu yıl 18.si düzenlenen yürüyüşün katılımcıları yarın sabah Nezuk kasabasından hareket edecek. Barış yürüyüşü katılımcıların 10 Temmuz'da Potoçari Anıt Mezarlığı'na ulaşmasıyla son bulacak. Yürüyüşün ilk gününde katılımcılar 30 kilometrelik yolun ardından ilk olarak Liplje kampına ulaşacak. Kampta konaklayacak katılımcılara burada soykırımdan kurtulan Boşnak siviller yaşadıkları tecrübeleri aktarırken, yürüyüşün ikinci gününün Kurban Bayramı'nın ilk günü olması vesilesiyle katılımcılar kampta bayram namazı kılacak. 9 Temmuz'da kılınacak bayram namazının ardından katılımcılar birçok toplu mezarın bulunduğu Kamenica bölgesi üzerinden Mrijavinči'ye ulaşacak. Katılımcılar ikinci gece konaklayacakları Mrijavinči'ye ulaşmak için 35 kilometre yürüyecek. Yürüyüşün üçüncü ve son gününde ise katılımcılar Mrijanči'den hareket ederek 1000'e yakın Boşnak'ın öldürüldüğü Komeničko Broda'ya ulaşacak. Bulim üzerinden yürümeye devam edecek katılımcılar, akşam saatlerinde soykırım kurbanlarının defnedildiği Potoçari Anıt Mezarlığı'na gelerek güzergahı tamamlamış olacak.